Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Evet, isminden de anlaşılacağı üzere gayet güzel. Arapça bir deyim efendim. Biz e, abanuş diyorlar ama tabii herkes şimdi Arapça terimini Arapça olarak söyleyemediği için bu şekilde deniyor. Biliyor musunuz usta asıl orijinal ismini Arapçada?
Yok, neymiş?
ABUGANUŞ diyorlar. <laughs> Evet. <laughs> Arapçada biz öyle diyoruz. ABUGANUŞ diyorlar. Abanuş, Ebu babası demek demek. Ee, baba. Abanuş, evet. Bakalım nasıl olacak abanuş kebabımız. Evet, altı adet közlenmiş patlıcan kullanacağız efendim. altı adet e, yine közlenmiş biber, dört adet domates, beş diş sarımsak, yüz gram tereyağı, üç yüz gram kuzu eti, e, üç adet kuru soğan, bir tatlı kaşığı tuz, karabiber kullanacağız ve ayrıca bir tutam maydanoz ilave edeceğiz bu abanuş kebabımıza. Bakalım nasıl olacak?
Evet.
Közlenmiş e, patlıcanlar fırınımızda.
Şimdi patlıcanlarımız hazır Ayşegül Hanım. Onları siz isterseniz yavaş yavaş soyarsınız. Şöyle kenara bırakayım.
Tamam, beraber inşallah o zaman bu güzel yemeği hazırlayalım yine.
Evet, ben de şöyle.
Şöyle eldivenlerimizi alalım.
Tamam. Şimdi sevgili izleyicilerimiz, biz de şöyle tekrardan robotlarımızın altını yaktık. Bu güzel yemeğimizi tekrardan nereden hazırlayacağız? En kolay şekilde, en pratik şekilde, en hızlı şekilde nerede?
Evet, ben gerçekten görünmüyorum bu dekorla <laughs> geçmiş.
<laughs> Evet Ayşegül Hanım, siz yine...
Söylediğiniz kadar var yani, evet. Buradayım efendim, burada.
<laughs>
<laughs> Ara ara ben ses çıkarırsam.
Ama şu vardı, biraz önce yine elinizi sallasaydı görünürdünüz ama eldiven giydikten sonra hiç görünmezsiniz.
Evet, tamamen artık görünmüyorum.
<laughs>
<laughs> El sallayacağım biraz sonra buradayım diye farkına varacaklar inşallah.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz, güzelce ne yapalım? Şöyle iki tane robotumuzun da altını açalım. Şöyle. Birisinde biberlerimizi közleyeceğiz.
Harika.
Diğer robotumuzun içinde de etlerimizi güzelce pişireceğiz. Etlerimizi pişirmek için ne yapabiliriz? Biliyorsunuz sevgili izleyicilerimiz, şöyle robotumuzun bir tarafında istediğimiz ızgara çeşidi ne istersek, canımız ne isterse her şeyi hazırlayabiliyoruz. Köfte mi, balık mı, tavuk mu, şiş mi? Ondan sonra sevgili izleyicilerimiz, yani aklınıza gelen ızgara çeşidi neyse her şeyi hazırlayabilirsiniz. Şöyle çevirdiğiniz zaman da sulu köfte mi dersin, et mi dersin, ondan sonra pilav mı dersin, ne isterseniz kek kalıbı bile olarak kullanabilirsiniz. Şöyle evet, fırın tepsisi de olarak kullanabilirler.
Fırın e, kabı olarak kullanıyoruz. Fırın tepsisi olarak kullanıyoruz.
Şöyle robotumuzu sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Güzelce bir hazırladık.
Evet, muhteşem robotumuzda o zaman etimizi galiba kavuracağız.
O yavaş,
Doğru mu usta?
evet aynen öyle.
Tamam, harika.
O yavaş yavaş ısınsın.
Ben de şöyle patlıcanları zaten hazırlamıştım. Şöyle koyalım Ayşegül Hanım. Sevgili izleyicilerimiz, Ayşegül Hanım burada yanımda. <laughs> Kaybolmadı.
Buradayım. Patlıcanlarla daha da fark edileceğim. Şöyle siyah beyaz. İşin şakası tabii ki ama gerçekten bugün beyazlar giydiğim zaman usta dediğin gibi dekorla bütünleştik artık.
Evet.
<laughs> Görünmez olduk bugün.
Size <laughs> şöyle bir kap vereyim size. Siz yavaş yavaş onu soyarken ben de şöyle diğer yemek hazırlıklarına başlayayım sevgili izleyicilerim.
Bir soyalım bakalım. Hadi bakalım. Evet.
Şöyle yağımızı sevgili izleyicilerim ne yapalım? Önce robotumuza koyalım. Yavaş yavaş ısınsın. Evet, şöyle güzelce bir,
Evet, biraz sıcak olduğu için biz e, bekletemiyoruz tabii. Ama şunu da söyleyelim, çok da bekletmesinler. Çok bekletirseniz eğer patlıcanları soymakta zorlanabilirsiniz efendim. Sıcakken elinizin dayanabildiği kadar sıcak olsun. Daha rahat soyulacak. Doğru mudur usta?
evet aynen öyle. Şöyle ben de biberlerden sevgili izleyicilerimiz biliyorsunuz şöyle robotumuza yapamadığımız hiçbir şey yok. Biberlerimiz közlenmesi gerekiyor. Ve közlenmesi için de ne yapalım? Şöyle gördüğünüz gibi robotumuza koyalım. Güzelce bir şekilde közlensin. Evet, şöyle kameralarımızı da görecek şekilde. Hatta bir tane de kırmızı biberden alabiliriz şöyle. Şunları bırakıp. Canımız ne istese, gönlümüz ne istese her şey hazırladığımız gibi şöyle sevgili izleyicilerimiz üzerinde biber de közleyebilirsiniz.
Evet, ne kadar güzel. Tabii her sebzeyi közleyebiliriz.
Evet, aynen öyle.
Her sebzeyi, hatta patlıcanı bile közleyebiliriz. Hiç e, problem yaratmaz. Ama belki biraz hani patlıcan közlemek vakit alacağı için fırında daha rahat közlenebilir. Öyle değil mi usta?
Evet.
Biber, soğan tabii ki kesinlikle öyle.
Biliyorsunuz bizim burada zamanımız kısıtlı olduğundan dolayı biz öyle şey yaptık.
Domates, ondan sonra bu e, rejim ve diyet yapan izleyenlerimiz varsa biliyorsunuz doktorlar her zaman ne diyor uzmanlar? Sebzeleri közleyerek e, pişirin, o şekilde yiyin, yağsız. Robotumuz da harika bir şekilde közleyip yağsız yağsız yemeklerinizi, diyet yemeklerinizi yiyebilirsiniz.
Evet.
Evet, şöyle soyuyoruz ve ne yapıyoruz?
Güzelce bir soyulması lazım onların.
Patlıcanımızı evet, şöyle kafasından dibinden güzel bir şekilde kesiyoruz. Zaten kabımız da soğuyacak. Çok rahat soyuluyor. Sıcak olduğu için de hemen Rahat bir şekilde aynen öyle kabuklarını sıyırabilirsiniz.
Kolay bir şekilde soyuluyor değil mi? Evet sevgili izleyicilerimiz, şimdi güzelce yağımız ısındı. Biz de ne yaptık? Şöyle robotumuzun içine kuzu etlerimizi ilave yaptık ve yavaş yavaş kavrulsun. Bunlar kavrulurken ben de şimdi bunlar için sevgili izleyiciler, etimiz için ne yapacağım? Önce biraz soğan doğrayacağım. Ondan sonra sarımsak doğrayacağım. Onları da içine ilave yapacağız. Sonradan etimiz piştikten sonra kavrulmaya devam edeceğiz. Şöyle gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde siz de bir tane robot temin ettikten sonra ne isterseniz, gönlünüz ne isterse, canınız ne isterse her şey hazırlayabilirsiniz. Çok kolay, çok pratik. Bir kere kullandıktan sonra sevgili izleyicilerimiz vazgeçemeyeceğiz. O kadar da eminiz sevgili izleyicilerimiz. Sonuna kadar da arkasındayız. Şöyle harika yemekler, enfes yemekler yapmak istiyorsanız ızgara hele sevgili izleyicilerimiz kesinlikle dumansız, kokusuz, izsiz bir ızgara yemek istiyorsan bu robottan bir tane temin ettikten sonra siz de farkı göreceksiniz. Değil mi Ayşegül Hanım?
Kesinlikle öyle, kesinlikle öyle. Zaten izleyenlerimiz, e, yaptığımız her şeyi uygulamalı olarak anlattığımız için bizlere sağ olsunlar sonsuz bir şekilde güveniyorlar. Tabii ki bizler de onların güvenini sarsacak bir şey yapmıyoruz. Allah da yaptırtmasın zaten.
Amin, amin. Şöyle
Evet, şimdi soğanları doğruyoruz.
soğanları doğrayalım. Biraz da sarımsağımızı doğrayacağız. Yavaş yavaş pişen etlerimizi sonra içine ilave yapacağız. Kavrulmaya devam edecek.
Harika.
Şöyle birkaç tane daha alalım. Siz neler yaptınız bugün Ayşegül Hanım?
Vallahi ben neler yaptım usta. Ben çok yoğunum ya bugünlerde. Hep bir koşturmaca, hep böyle bir şey. Ee, maratona hazırlanıyorum.
Hayırdır, maratona mı hazırlanıyorsunuz? <laughs>
<laughs> Biliyorsun hep diyorum ya, Eylül ayına giriyoruz, sezon açılıyor. Herkes için aynı şekilde. Ev hanımları için de aynı şekilde.
Evet.
Çünkü okullar açılacak, onları da bir telaş saracak. Çocuklar okula gidecek, onlarla ilgilenecekler. Ebeyler şimdi yine biraz daha işleri ağırdan alıyorlardı yaz sezonu diye. Onlar da yoğunlaşacaklar. Allah hepimize yardım etsin. Yani idare işte, bu sene bize tatil yoktu zaten biliyorsun.
Amin.
<laughs> Olmasın ama olsun, biz yine razıyız. İzleyenlerle buluşalım da gerisi önemli değil. Öyle bekliyoruz. Aile fertlerimiz hepsi tatile gittiler. Sağ olsun işte bir kız kardeşim kalmıştı. O da biraz yardım ediyordu. <laughs> O da perşembe, e, evet Perşembe günü. İki gün sonra gidiyor. Sabırsızlıkla anneannemizin dönmesini bekliyoruz. <laughs> Çocuk olunca zor oluyor tabii ki. İşlerimiz var. Güzel işler yapıyoruz inşallah. Buradan böyle artık duyurusunu zamanı gelince yapacağız.
Evet inşallah.
Aynı şekilde senin de güzel işlerin var.
İnşallah hep beraber güzel projelere imza attıktan sonra izleyenlerimizi de müjdeleyeceğiz, haberdar edeceğiz.
Aynen öyle.
Onlar da yakından takip ederler inşallah.
Evet, zaten bu projelerimiz e, sevgili izleyicilerimiz için onlar da mutlu edecek projeler. İnşallah onlarla beraber ne yapıyorsak onlarla beraber güzel şeyler.
Kesinlikle. Onlardan destek alarak, onların duasıyla tabii ki.
Evet. Aynen öyle. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, güzel kebabımız için ne yaptık? Önce sağ olsun Ayşegül Hanım patlıcanları güzelce bir, evet.
Evet, ben şöyle eti bir karıştırayım bir de bu arada.
Şöyle güzelce patlıcanları soydu. Şu anda hazırlandı. Ben de ne yaptım? Robotumuzun bir tanesine biberlerimizi koyduk. Yavaş yavaş közleniyor. O közlenirken diğer robotumuza da yağımızı koyduk. Ondan sonra sevgili izleyicilerimiz, yağımız ısındıktan sonra etlerimizi ilave yaptık ve kavrulmaya devam ediyor. O kavrulurken ben de şöyle ne yapayım? Gördüğünüz gibi önce soğanları güzelce bir şekilde küçük küçük kuşbaşı şeklinde doğradık. Ve az bir şey de sarımsağımızı, dört diş e, sarımsağımızı da güzelce doğradıktan sonra onları da etlerimiz piştikten sonra içine ilave yapacağız. Şimdi soğanlarımızı hazırladıktan sonra sevgili izleyicilerimiz şöyle patlıcanlarımızı ne yapalım? Direktmen şöyle tahtamızın üzerine alalım. Soymuş olduğumuz patlıcanlarımızı şöyle bıçağımızla güzelce bir şekilde bir parçalayalım. Evet.
Evet, bol bol patlıcan yiyelim. Hem vücudumuzun A vitamini ihtiyacını karşılayalım. Hem sinirlerimiz geril, gerilmesin, sakinleşelim, bizleri teskin etsin. Patlıcanın biliyorsunuz yatıştırma özelliği var efendim. İçinde bir de nikotin de barındırıyor ayrıca. Nikotinin fazlası zarar ama azı her insanın ihtiyacı olduğu için ne yapalım? İnşallah o nikotin ihtiyacımızı da bizlere çok zarar verecek tabii ki.
Sigaradan değil de.
Aynen öyle, maddelerden uzak durarak daha böyle vitaminli, güzel yiyeceklerle inşallah patlıcan gibi sebzelerle karşılayalım.
<laughs>
Evet, bol bol ne yapalım? Patlıcan yiyelim tabii ki.
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz.
Ve usta biliyorsun ayrıca e, patlıcanın çok daha da güzel özellikleri var. Vücuttaki fazla suyu dışarı atıyor. Şeker hastalarına iyi geliyor efendim. E, başka bir özelliği de nedir?
Evet.
Kansızlığa da iyi geliyor. Patlıcanın böyle güzel bir yanı da var. Sinirleri teskin ediyor, kansızlığa iyi geliyor, şeker hastalığına iyi geliyor. Vücuttaki fazla suyu dışarı atıyor. Harika bir sebze.
Başlı başına bir doktor diyorsun değil mi?
Kesinlikle öyle. A vitamini, bol bol A vitamini var.
Yani e, ilaç, evet, bütün ilaç şeyler var.
Fosfor içeriyor ayrıca. İçeriğinde fosfor da var. Çok güzel. Ellerine sağlık. Hem lezzetli olacak hem de tabii ki bol vitaminli olacak.
Teşekkür ederim Ayşegül Hanım. Evet. Şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Güzelce patlıcanlarımızı hazırladık şu anda. Onlar kenarda beklesin. Biz tekrardan şöyle üç diş kadar sarımsağımızı alalım. Şöyle sarımsağımızı güzelce bir şekilde ne yapalım? Ufak ufak bir doğrayalım.
Doğradığımız sarımsağımızı da patlıcanlarımızın içine ilave edelim. Güzelce beraber tekrar tenceremizde kavuracağız patlıcanlarımızı ama bunları kavurana kadar ne yapacağız? Biberlerimiz de bir közlensin sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra yemeğimize başlayacağız şöyle yapmaya. Şöyle etlerimiz harika bir şekilde robotumuzu hemen hızlı bir şekilde şöyle gördüğünüz gibi hemen pişmeye başladı.
Çok güzel. Ee, yine ben patlıcandayım. Böyle şimdi bir şeyleri biler, bildiğin zaman hakikaten her şeyi paylaşmak istiyorsun. İs-, e, karşındaki insanlar da iyice bunu ne yapsın farkına varsınlar diye. E, biliyorsunuz usta, yemek yemenin dışında yemeği yapmanın yöntemi de çok önemli. Mesela hani örnek verelim, diyorlar ki işte havuç.
Aynen öyle.
Havucu, e, havucu yemek çok faydalı bir şey ama nasıl yiyeceğiz? Onu çok rendeleyip yememek lazım. Çok rendelediğimiz zaman ne olacak? İçindeki vitaminleri öldürüyoruz.
Öldürüyoruz.
Farkında değiliz. Şu an biz de patlıcan dedik ya, faydalarını saydık. Şekeri hastalıklarına, işte sinirleri teskin ediyor dedik. E, bu güzel faydalarını söyledik. Pişirilme yöntemi de aynen bizim hazırladığımız gibi külde, ocakta veya fırında közleyeceksiniz. Kabuklarını soyup ince ince kıyacaksınız. O zaman kesinlikle patlıcan içeriğindeki hiçbir vitamin değerini kaybetmiyor. Bu da çok önemli. Yemeğin hazırlanma şekli öyle değil mi usta?
Evet, aynen öyle. Evet, hazırlama, pişirme yöntemi çok önemlidir.
Pişirme yöntemi de çok önemli.
Ee, bazı sebzeler var, çok fazla öldürmememiz lazım. Çünkü öldürdüğün zaman içindeki vitaminler hepsi kayboluyor.
Hı hı.
Onun için çok aşırı, e, hatta çoğu ben e, şahit olduğum doktorlarımıza duyduğumuz şeyler.
Evet.
Sebze çeşitlerini çok aşırı bir şekilde haşlamamamız lazım. Biraz diri kalması lazım.
Tabii, vitamin ölmesin diyorlar.
Çünkü o içindeki vitamini ölmesin diye. Ama gerçi biz her şeyde diyoruz ki çamur olana kadar haşlayalım, kaynatalım.
<laughs> Evet, güzel pişsin, ağzımızda erisin ama tabii ki bunu yapmayalım.
Ama o da işte sağlam şey. Evet, güzel.
Ee, sadece işte bunu niye paylaştık? Hem bu konuya değindik hem de patlıcanları hazırlama şeklimiz tamamen sağlıklı ve uzmanların, aşçılarımızın aynı şekilde, e, önerdiği şekilde hazırlayıp, bu şekilde hazırlayıp tüketirseniz vitamini sonuna kadar alacaksınız inşallah.
Evet, mesela çoğu yerlerde şahit oluyorsunuz, sizler de görüyorsunuz. Ne yapıyorlar? Mesela eti soslayıp hemen ızgaranın üstüne bir koyup şöyle iki çeviriyorlar, tamam yemeğe şey yapıyor.
Tabii çiğ bırakıyorlar. Et pişti.
Ama bizde evet, biz saatlerce pişiriyoruz. Çok hafif biraz şey kaldığı zaman aa diyoruz ki et pişmedi.
Yakıyoruz. <laughs>
Halbuki öyle değil. İşte o lezzeti, tadı. Ha, ben demiyorum ki kanlı bir şekilde bırakın.
Hı hı.
Güzelce pişirin ama çok fazla da evet.
Hafif kanlı olsun.
<laughs>
<laughs> Tabii şaka bir yana ama gerçekten öyle. Özellikle ızgara çeşitlerinde, ızgara çeşitlerinde fazla kızartmamak lazım, fazla yakmamak lazım.
Evet, aynen öyle. Şöyle baharatlarımızı da istersen bir ayarlayın Ayşegül Hanım yavaşça.
Tamam. O zaman şöyle şuradan kaşığımızı alalım.
Gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, biberlerimizi harika bir şekilde közledik ve közlemeye devam ediyoruz.
Evet, önce tuzumuzu şöyle tuz ilave edelim. Ondan sonra biraz karabiber.
Evet.
Şöyle karabiberimizi.
Karabiberi çok fazla atmıyoruz biliyorsunuz.
Hı hı. Evet, şöyle yarım çay kaşığı yeterli olacaktır.
Evet.
Pul biber ister misiniz?
Biraz atın. Siz çok sevdiğiniz için.
Çok az. Biz gerçi evet, malzeme listemizde <laughs> eyvah eyvah.
Şöyle Ayşegül Hanım'ın vazgeçemediği sevgili izleyicilerimiz, şöyle rüyasında gördüğü, rüyasında sayıkladığı pul biberini atıyor şu anda.
Pul biberini ilave ettik. Çok atmıyoruz. Malzeme listemizde biz belirtmedik. Kullanmayabilirsiniz ama biz böyle aklımıza geldi. Kullanalım dedik. Güzel bir lezzet versin diye. Abanuş kebabı patlıcandan tabii ki.
Evet.
Malzeme listemizi verdik. Neler kullandık? Patlıcanı kullandık efendim. Ondan sonra güzel kuşbaşı dana et kullandık. Ee, sonrasında tabii ki soğan. Bakın şu anda domateslerimizi doğruyoruz. Biberlerimiz de robotumuzda közleniyor. Etimizle beraber tabii ki.
Evet.
Ve yapmaya devam ediyoruz kebabımızı.
Evet, şöyle domateslerimize doğradık. Sevgili izleyicilerimiz, güzelce ne yaptık? Kuzu etlerimizi güzelce bir doğradıktan sonra güzelce robotumuzda kavrulmuş olduk. Ondan sonra soğanlarımızı içine ilave yaptık ve kavurmaya devam ettik.
Evet.
Güzelce kavurduktan sonra ne yapıyoruz? Şöyle sevgili izleyicilerimiz, soğanlarımızı da içine
Önce etimizi kavurduk, öyle değil mi usta?
ilave yaptık ve domatesini de ilave yaptıktan sonra şimdi yemeğimiz hemen hemen hazır bir şekilde.
Hı hı. Evet, önce et, sonra soğan. Güzel kavruldu.
Evet.
Sonrasında da, da şimdi zaten gördüğünüz gibi domatesi kavuracağız efendim etlerle beraber. Şöyle biberlerimizi bir görüyor musunuz? Ne kadar güzel bir şekilde közlendi. Bakın harika. Hele şu kapya biber yok mu şu kapya biber? Hem böyle etli etli, güzel güzel, renkli renkli, hem de muhteşem kokuyor. Muhteşem kokuyor gerçekten. Evet, biberlerimiz harika bir şekilde közlendi. Onları da e, ne yapacağız? Patlıcanlarımız gibi soyacağız. Sonrasında abanuş kebabımıza ilave edeceğiz inşallah.
Evet, onları siz soyabilirseniz Ayşegül Hanım, biraz yavaş yavaş soyalım.
Evet. Hı hı.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, tekrardan ne yaptık?
Tamam.
Tenceremize biraz sıvı yağımızı ilave yaptık. Sıvı yağımızı ilave yaptıktan sonra şöyle güzelce hazırlayıp soyup doğradığımız patlıcanlarımızı da içine ilave yapıyoruz. Tenceremizin içine ve güzelce bir kavuracağız şöyle. Şöyle patlıcanlarımızı güzelce bir pişirelim bir yandan. Sarımsağımızı da içine ilave yapmıştık. Buna fazla bir şey atmayacağız. Buna sadece biraz, evet, şöyle bir kameramız bir görsün. Şöyle sevgili kameraman kardeşim.
Evet. Yağımızı koyuyoruz ve patlıcanlar, soyduğumuz patlıcanları doğrayıp ondan sonra içine ilave yapıyoruz. iki diş veya da üç diş sarımsağını da içine ilave yaparsınız sevgili izleyicilerimiz. Ondan sonra yavaş yavaş ocağınıza pişirmeye başlarsınız. Ve şöyle biz ne yapalım? Az bir şey de tuzumuzu atalım ama tuzumuzu çok fazla atmayacağız. Biliyorsunuz etimizin içine de tuzlarımızı atmıştık. Şöyle güzelce bir şekilde önce etlerimizi yağımızla beraber kavurduk. Ondan sonra soğanlarımızı ilave yaptık. Kavurmaya devam ettik ve en son ne yaptık sevgili izleyicilerimiz? Şöyle domatesimizi de kuzu etimize ilave yaptık ve kavurmaya devam ediyoruz. Şöyle güzelce bir şekilde kendisini domatesleri güzelce salana kadar pişirmeye devam ediyoruz. Şöyle ne yapalım? Güzelce robotumuzun kapağını da kapatalım. Kolay bir şekilde, pratik bir şekilde, hızlı bir şekilde yemeğimizi pişirsin sevgili izleyicilerimiz.
Evet, şöyle görüyorsunuz közlediğimiz biberlerimiz de ne kadar kolay bir şekilde soyuluyor efendim. Bakın robotumuz harikalar e, yapıyor gerçekten. Evet, görüyorsunuz. Gayet rahat bir şekilde közlendikten sonra biberler soyuluyor.
Evet, soyduklarınızı şuraya koyabilirsiniz Ayşegül Hanım.
Evet, öyle yapacağız inşallah. Hiç zorlanmıyoruz.
Evet. Yok.
Ayrıca e, közlediğimiz zaman da işte şey yapıştı, tutuştu, <laughs> eyvah yandı diye dertlenmeye gerek yok.
Aynen öyle. Şöyle.
Evet. Sıcak olduğu için biraz haliyle elimiz yanıyor. Evet. Ama rahat soyabilmemiz için tabii ki ne yapacağız? Sıcak sıcak soymaya çalışacağız.
Sıcak, evet, soymamız lazım. Şöyle.
Küçük biberler bile öyle değil mi usta? Çok rahat bir şekilde közlenip soyulabilir.
Evet, aynen öyle.
Hiç fark etmiyor küçük büyük. Evet. Hele şu kapya biber yok mu? Şu kapya biber.
Çok güzel görünüyor değil mi?
Çok güzel görünüyor. Bir de çok güzel kokuyor.
Aslında çok kişi e, kapya biberi çok acı acılı zanneder ama halbuki acı değil, ta çok tatlı bir biber.
Çok tatlı, çok tatlı.
Evet.
Bunu biz bu şekilde yapıyoruz. Ee, kilolarla. Güzel bir şekilde közlüyoruz. Közledikten sonra ne yapıyoruz efendim? Soyuyoruz. Soyduktan sonra da böyle ufak ufak doğruyoruz. Kuşbaşı şeklinde. Doğradıktan sonra da üzerine harika soslar, tuz, limon, ondan sonra güzel böyle nane, sirke, böyle harika e, soslarla tatlandırıyoruz. Sirke ve limonla beraber. Onu günlerce güzel böyle cam bir kavanoza koyarsanız ve yağ tabii ki, zeytinyağı. Günlerce böyle kahvaltıda, salatalarda, ondan sonra garnitür olarak da kullanabilirsiniz. Hatta yemeklerinizde bile.
Evet.
Şöyle bir yandan da sevgili yavaş yavaş bir güzelce bir doğrayalım.
Evet, şöyle buyurun. Evet. Usta bir de biber kızartması da çok güzel oluyor değil mi?
Evet, bir de e, böyle kızartıp yağın içinde biliyorsun apayrı bir tat, lezzet veriyor.
Kesinlikle öyle. Sabah kahvaltılarında özellikle hafta sonları, hafta içi genelde tabii aile bireyleri e, bir arada olmuyorlar. İşte kimi işte oluyor, kiminin başka işleri oluyor. Ama hafta sonları cumartesi, pazar günleri benim çok hoşuma gidiyor. Sabah kahvaltısında şöyle kalkıyoruz, güzel böyle biberleri kızartıyoruz. Ondan sonra yine yumurtalar haşlanıyor. O gün hani de, e, ben geç saatte de yapıyoruz. Pazar günü hala bir iki saat böyle kendimize ödül veriyoruz. Geç uyanıyoruz.
Evet, saat üçte kalkıyorsunuz herhalde değil mi?
Muhteşem kahvaltılar hazırlamak. Üçte kalksam usta buraya gelemem.
Bir saatte yetişirsin Ayşegül Hanım, niye?
<laughs> Yetişir miyim?
<laughs> Yetişirsin.
Yetişirsin dedim de bugün öyle bir şey oldu. Başıma öyle bir şey geldi. Evden çıktım, dedim ki beş dakikada bizim ufaklığı teyzesine bırakacağım. Oradan bir toplantıya geçeceğim. Taksiyle beş dakika geçerim dedim canım. Çok da acele etmeyeyim çıkmak için. Ondan sonra e, bir çıktım. İnanın var ya, yani iki kilometre yol var veya yok. yirmi dakikada falan geçebildik. Öyle yoğun bir şey, trafik vardı. Trafiğe güvenmeyeceksin işte. Her an her şey olabilir.
Aynen öyle.
Ondan sonra kahvaltıdan bahsediyorduk. Böyle yumurtası, balı, reçeli, tereyağı hepsi ayrı ayrı.
Onu da alalım. Şöyle.
Yemeyeceğimiz varsa bile bütün sofrayı donatıyoruz. Güzel böyle meyvelerle, sebzelerle tabii ki. Biraz da brunch gibi oluyor aslında. Geç saatte yapıldığı için.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz, biberlerimizi de güzelce bir doğradık. Onu da ne yapalım? Şöyle tencerede pişen patlıcanlarımızı içine ilave yapalım.
Evet.
Evet, şöyle.
Közlenen biberlerimizi de soyduktan sonra ne yaptık efendim? Közleyip soyduğumuz, güzel bir şekilde doğradığımız patlıcanların üzerine ilave ettik. E, tenceremize sıvı yağ koyduk.
Evet, şimdi sıvı yağ, sıvı yağımızı koyduk.
Doğru mu usta? Yoksa koymadık mı daha? Evet, sıvı yağımız. E, ondan sonra patlıcanlarımızın içerisinde bir de sarımsak var.
Evet.
Sıvı yağımız, sarımsağımız, patlıcanlarımız ve tabii ki közlenmiş biberlerimiz. Hepsini ne yapıyoruz? Bir araya koyup güzel karıştırıp pişireceğiz inşallah. Güzel bir şekilde patlıcanı kavurduk. Üzerine de közlenmiş biberlerimizi ilave ettik.
Evet.
Şimdi güzelce sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Şöyle bir tekrardan bir anlatalım. Güzelce patlıcanlarımızı soyduk. Soyduktan sonra güzelce bir şekilde doğradık. Ve yağımızla beraber güzelce tenceremizde kavurduk. Ve güzelce bir kavurduktan sonra közlemiş olduğumuz biberleri de güzelce soyduk. Onu da küçük küçük doğradıktan sonra patlıcanlarımızı içine ilave yapıyoruz. Şöyle bir alalım.
Hı hı.
Ne yaptık sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi güzelce bir şekilde hazırladığımız patlıcanları, biberleri közlemiş olduğumuz şöyle tenceremizde güzelce bir kavurduktan sonra geniş bir tane tepsimizin içine ilave yapıyoruz. Şöyle tepsimizin içine ilave yaptığımız patlıcanlarımızı, közlenmiş patlıcan ve biberlerimizi şöyle kaşığımızın yardımıyla güzelce bir şekilde ne yapıyoruz sevgili izleyicilerimiz? Şöyle düzeltiyoruz. Gördüğünüz gibi. Şöyle güzelce bir düzelttikten sonra robotumuzda önce neler hazırladık? Önce etimizi güzelce kavurduk. Ondan sonra soğan ve sarımsağımızı içine ilave yaptık. Şöyle gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz, soğanlarımızı kavur, e, içine ilave yapıp kavurduktan sonra domateslerimizi ilave yaptık. Baharatımızı verdik ve şöyle güzelce bir şekilde robotumuzda hızlı bir şekilde, pratik bir şekilde piştikten sonra şöyle bir alıyoruz malzememizi sevgili izleyicilerimiz. Şöyle kameramız yakından görebiliyorsa gördüğünüz gibi harika bir şekilde hala da kaynamaya devam ediyor. Ve malzememizi şöyle ne yapıyoruz? Evet, dağıtmayalım isterse şöyle kenarları görünecek şekilde.
Hı hı. Evet. Tamam. Evet efendim, ABUGANUŞ kebabı yaptık sizlere. Bakın dumanı tutuyor hala yemeğimizin.
Evet.
Evet.
Şimdi onu ne yapalım? Şöyle kenara koyalım Ayşegül Hanım. O yavaş yavaş süslemesini biraz sonra yapacağız.
Harika. Süslemesini yapacağız ve şimdi ne yapacağız tabii ki?
Evet.
Şöyle kameramızda gördü. Şöyle alıyoruz efendim. Evet. Teşekkür ediyoruz.
Ben ben teşekkür ettim.
Ellerinize sağlık.
Sağ olasın Ayşegül Hanım.
Sevgili izleyenlerimize tabii ki her zaman dediğimiz gibi şiddetle bu güzel yemekleri tavsiye ediyoruz. İnşallah yapsınlar. Afiyetle, huzurla, sağlıkla yesinler diyoruz.
Olimpist.